Dit dit dit. Dit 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 dit tuşu. Dit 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 dit. Haberini bitmiş. Benim bitti. Hoşça kal. Hani neden kamyonlar sürekli böyle titretiyor? Bu ne böyle?
Kumu boşalttı.
Evet, kum boşalt. Kum attı anne, kum.
Evet. Hadi bak, parmağıyla gösteriyor ne yapman gerektiğini.
Böyle yapmam gerektiğini gösteriyor. Bu ne böyle? Oo! Ne kadar da büyüdü. Böyle. Hoşça kal. Bu kim? Sen de kimsin? Hadi git. Hoşça kal. Ay, kirlenmiş.
Bol bol köpük yap bakalım.
Kamyon. Kamyon fırçalayıcı. Fırçalayıcı gelmiyor. Fırçalayıcı. Kurulandık. Mis gibi olduk, mis gibi olduk. Mis gibi.
9'a bas. O değil.
Ya değilmiş.
Olmadı. Çarpıya bas.
Buna basayım mı? Kamyon.
Uhu.
Yine. Nam nam. Kamyon açıldı yanlışlıkla. Kamyon açıldı.
Sen o kadar da hızlı yapıyorsun. Öğrenmişsin bu işi.
İşte takut. Nine kutu kutu kutu. Hani neden kamyon sürekli titretiyor?
Bilemiyorum.
Neden aksın? Neden? Parmak gösteriyor. Hoşça kal. Burada o varmış ha. Kim gelecek buraya? Bu ne böyle?
Hoşça kal. Bu ne böyle? Yanma yanma mı yoksa? Neden? Bu ne böyle? Hoşça kal. Kirlenmiş. Hadi yıkıyoruz. Yıkama vakti. Temizleniyoruz. Kurulanıyoruz fırçayla. Şimdi yıkayacağız sizi. Kurulandınız. Şimdi gidin. Titriyor, titriyor. Ne?
3'e bas, 3'e.
Üç nerede şu iş? Bu da hile. Bu da yine yaptım. Bu da dur. Takıt. Bu nereye? Buraya mı? Diyormuş. Hani böyle yapınca yapıyor. Rı. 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 Nereye bu? Bu büyük şey nereye? Buraya mı yoksa? Buraya mı yoksa? Ama bu büyük şey nereye?
Oraya işte bak.
Buraya mı?
Bak o girintili kısmına bak. Gövdesi o onun.
Gövdesi mi?
Evet, gövdesi. İşte oraya. Harika.
Şu. Şuradan buraya.
Uhu, nereye gidecek ki bu?
Üşürüyor bu.
Acaba bu buldozerin nasıl işleri var? Bu ekskavatör mü yoksa?
Hayır, buradadır.
Bence bu ekskavatör.
Hayır, ekskavatör değil. Benzinini çıkar.
Doldurmadın ki. Ekskavatör nereye gidecek acaba?
Hangi hangi ekskavatör?
Huu. İşte bu.
Bu mu?
Evet bu.
Bu ekskavatör değil anne, bu buldozör.
Buldozör mü?
Evet. Evet anne, bu buldozör.
Buldozör. Hadi bir dokun da çalışmaya başlasın. Oho, ne yapacak?
Ben çimento getiriyor.
Çimleri kaldırmaya gelmiş bu. Çimleri kaldırıyor, gördün mü?
Oo, ne kadar hızlıymış.
Arkadan da kepçe geldi.